Günaydın sevgili dostlarım, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Sana demedim tatlım. Bu arada şey burada da Özgür arabasını ayarlıyor. Köye çıkacak ya. Eşyaları toparladı bir güzel. Kedi bugün azmış yalnız. Bütün neyin varsa oynamaya çalışıyor tabii. Evet, Özgür Bey de toparlanıyor ha bir gayret. Şimdi gidiyor musunuz?
Şunu bir yere koy. Dur, bunu sabun bunu buldum.
Ben de kaç tane attım öyle.
Ağzı değişir de sabun.
Benim boyam şeyim. Hava azgın kedim var ya, bu azgın kedim. Bunu da götür sen köye. Köye götür bunu da. Bu azdı bugün. Oralardadır. Arayayım mı? Hadi canım, yarın görüşmek üzere. Allah izin verirse güle güle git, güle güle gel. Bye bye. <laughs> Gitti. Sen ne yapıyorsun burada yaramaz? Sen bugün ne oldu sana? Bir bak bakayım bana. Bana bir bak bak. Hiç bakıyor mu bak? Bir geldim ki bütün her şey yere çarpmış. Sen niye yaramazlık yapıyorsun? Araba geliyor, sakın gitme yoluna. Neyse gönderdik gitsin. İşini halletsin gelsin. Neyse eve gideceğim. Anacığıma dedim bir merhaba diyeyim öyle gideyim. Konuşsun dedim.
Yavrum geldi yanıma geldi. Allah ömrünü uzun etsin.
Ay canım.
Öldü oğul oğul.
Canım benim, canım benim.
Öpeyim.
Uy. Anamın kapısında iftarlar kuruluyor bu akşam. Ben gelemem herhalde. Evim yakın ama yok, hiç gelesim yok. Ancak ha buradan giderken yine bir çekim daha alacağım şimdi. Son haline, çünkü bayağı bir hummalı çalışma var.
Sen ne kadar zayıflamışsın ya.
Yok anne çalış. Ben uğraşayım da yok yavrum, o kadar değil. Uğraşayım, vermem lazım. Çok kilo vermem lazım.
Yüzün hep
Yüzüm düşüyor zaten. Yüzden düşüyorum ben de. Bakalım Allah izin verirse inecek inşallah. Anam benim.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah ziyade iyilik versin.
Amin.
Allah evlerinizden, kocandan, çocuğundan havası kaldırsın.
Amin.
Allah cemi cümlemize de, size de. Siz nasılsınız? Biz sizi çok seviyoruz. Ama siz bizi sevebiliyor musunuz bilmem. Çok seviyoruz sizi. Çok çok. Onlar nasıl böyle güneş mi? Burası bugün güneşti. Güzel güzel güneşi vardı.
Evet.
Evet, hava güzeldi. Soğuk ama iyiydi. Güneş var.
Ta iyisiyiz. Allah iyilik versin. Cenab-ı Allah'ım evlerinizden, kocanızdan, şeyinizden Allah ayrı koymasın.
Amin.
Çoluğunuzu çocuğunuzu Allah size bağışlasın.
Amin cümlemizinkini ya Rabbi.
Cümlesine, hepsine, Allah'ım hepsine, Allah'ım. Ya diyeyim işte, ölenlere diyeyim Allah rahmet etsin. Dünyada kalanlara da diyeyim Allah şifa versin.
Amin.
Ne yapalım? Allah öyle bir şey daha görsetmesin.
Öyle yavrum. Veda edebilirsin yavrum. Yorma kendini.
Siz nasılsınız? İyisiniz tabii. Tabii Allah iyilik versin.
Amin.
Allah ziyade iyilik versin. Ziyade. Allah evinizde dilinizi bozmasın.
Aşağıda su arıtmasını taktırdım. Adam taktı, bayağı da uğraştı. Çıkma taktırdım. Hani içini değiştirdi sadece filtresine.
Olsun.
Çıkma olarak çünkü çok pahalı. Normalde bayağı pahalı. Çıkması uyguna geldi. Kazanın içi çünkü çok kötü olmuştu geçen sefer. Dedim ki sürekli bu şey olmaz.
Ha,
Çay şimdi veriyorsun bari kaliteli bir şey olsun.
tabii.
Anneme de suda veriyoruz. Oradan arıtma suyu olması lazım. İyi bu seferki Mevran mı bir şey diyor ona büyük getirmiş şeylerine de kazanını falan da iyi.
Evet. Sağ ol. Ha, ne al?
Rahat alırız. 1 milyar alacak, 1 milyon. O bana indirimli yaptı. Bir de şey içini kendi değiştirdiği için çıkma yani başkasından alma.
Ha.
Yenisini takmış da içini hep değiştirdi komple bana öyle getirdi.
İyi.
Bakalım inşallah bir aksilik olmazsa kullanacağız.
İnşallah.
Allah izin verirse bakalım.
Özgür'e verdir.
Gitti yok o zaten şey yapıyor. Özgür zaten veriyor şimdi hakkını yeme. O da yapıyor. Kendi de düzeltir. Onun içini geleni de o da değiştirir. Yapar.
He, şimdi bu Allah var.
Yok Özgür yapıyor.
Kendi yok burada.
Becerikli.
Getirip getirip suyu veriyor bana.
Becerikli. Sadece ne yapsın köye gidiyor. Ne yapsın? Gide gele gide gele başı burada kaldı.
He.
<laughs> İşini de halledemiyor. Aksi zamanlarda gidiyor. Yağmurlu zamanlarda. Ne yapsın?
Allah'ım ömrünüzü uzun etsin.
Amin.
Allah Cenab-ı Allah mutlu yuvalar versin.
Amin cümlemize. Veda edebilirsin bebeğim. Seni yormayayım daha.
Hadi. Güle güle Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun. Hayırlı Ramazanlar.
Amin yavrum çok sağ ol. Ağzına sağlık. Evet, Giresun Belediyesi'nin yemeği var bugün. Bizim mahallede hem açılış. Bayağı güzel olmuş. Oo, şey sokağın açılışı da olacakmış. Bayağı bir kurulmuş. Oradan oraya hep yollar kapanmış. Balonlarla da süslüyorlar. Bayraklar. Hem açılış var. Mahalleden isteyen gelecek, isteyen iftara katılabilecek. Arkadaşlar. Güzel. Bakın direklerin hepsini yakacaklarmış. Bütün ışıklar yanacakmış. Oo, bayağı uzun.
Uzun. Konuşma da olacakmış bu gece. Çünkü sokakları yaptıkları için açılışını da yapacaklarmış. Zaten buraya kurulacak demişlerdi. Gerçekten de bizim mahalleye. Kapının girişi bizim bu taraf normalde. Buraya kurmuşlar arkadaşlar. Ya güzel olmuş. Buraya da masa kurmuş. Neyse, bir boy yine millet gelince dalarım.
Açtım elimi sana yöneliyorum, ne olur affet beni.
İstedim. Onun için bizleri yalnız bırakmayan siz değerli hemşerilerime tekrar gönülden teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, biraz önce söylediğimiz gibi
Evet arkadaşlar, çok şükür iftarımızı açtık biz. Ay, bu akşam aslında şeyi çok merak ettim. Bizim evin orada belediyenin verdiği yemek vardı. Bayağı bir uzun bir masa yapılmıştı yani. Hatta belediye başkanı da konuşma yapacaktı. <clears throat> Birkaç çekim oldu. Arkadaşlarım attı bana. Onları yayınlayacağım size. Çok gidemedim şahsen. Şimdi oruçluyken hiç ne bileyim ben de böyle dışarı çıkasım gelmiyor. İlla ki o iftarımı rahat bir şekilde açacağım. Sonra da oturacağım tabii. Özgür de dediğim gibi köye gitti zaten.
Bugün köye mi gitti?
Köyde çocuğum olsa çoktan evde olmaz mıydı? Köye gitti.
O zaman sen de mi yatacağız bugün?
Evet, ben yatacağız çocuğum. Arada yatıyoruz biz kızımla ama benim çocuğum ne kadar seviniyor görüyor musunuz? Hep çünkü biz beraber uyurduk da. Normalde biliyor olsun.
Alıştım.
Oy, yerim ben çocuğumu.
Alışmışım galiba, değil mi?
Alışmışsın galiba, doğru gerçekten. Alışmış benim kuzum. Benle yatmaya alışmış. Olsun bebeğim. Bu akşam yatacağız. Sorun değil. Saçlarımı boyayacağım bu arada. Saçlarım bayağı uzamış.
Ben boyayabilir miyim? Ben öğrendim sizden.
Hayır aşkım. Hayır aşkım, hayır.
Şöyle boyuyorsun, bir şey koyuyorsun, sonra boyuyorsun.
Ben kendim. O başka, o başka. O başka yavrum. Senin dediğin röfle olayına gir. Bunu da öğrenmiş. <laughs> Röfle yaptırıyorum ya arada böyle bir şu yetişemediğim yerlere arkadaşa yaptırıyordum. Öğrenmiş, onu öyle yapıyorsunuz diyor. Anlatıyor bana. Öyle işte bugün kızımla beraberiz. Ne yapalım?
Evet.
Kızımla uyuyacağız artık. İftarımızı çok şükür dediğim gibi açtım.
Sıkılmaya başlamıştım ben de böyle.
Aslında bir aklım gideyim dedim. Çekim alırım. Arkadaşım balkondan, orası net görünüyor. Bana biraz çekim aldılar ama tabii yemek yiyecek. Yani benimle uğraşacak hali yok. Onlar da dedim olsun, çektiği kadar bana yeterdim. Şimdi bunu yayınlayacağım size. Yarın da Allah kerim yani. Vlog, başka bir vlogda buluşuruz inşallah. Güzel bir çekimde. Biraz tabii ki dinlenmeyi düşünüyorum. Yarın pazar ya, bayağı bir dinlenmeye ihtiyacım var ve bunun farkındayım. Yarın biraz yatar yaslanırız kuzucuğumla beraber. Sonra kalkar işe güce bakarız. Dışarı zaten bir annemin yanına varırım gidersem. Dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Belki aslında bir işim var dışarıda ama belki de. Bakalım, kısmet. Halim olursa diyeyim. Şimdi ne desem yalan oluyor. Bu Ramazan'da Allah'ın gücüne gitmesin, biraz halsizledim. Nedense böyle bir şeyim yani. Hep böyle yorgunluk hissediyorum. Uykusuzluk, böyle bir şey halindeyim. Ama dün gece sahura kalkamadım. Çünkü dedim ki baktım ki gece oldu zaten. Arkadaşla falan dışarıdaydık ki 11'de geldik. Tabii evde yine işin gücün oluyor yani. Dedim ki saat oldu 1'i geçiyor. Ben dedim en güzeli yemeğimi yiyeyim, öyle yatayım. Ama iş şükürler olsun o beni etkilemedi. Yani açlık olarak hiçbir şey hissetmedim.
Bakın.
Sabah da saat işte 10'da iş yerine geçtim. Onu da Özgür zaten iş yerinde.
Bakın gösterdim.
Tamam bebeğim. Özgür de iş yerindeydi. Ben gelene kadar o bekledi. Ben geldim, o gitti. Öylece iş devri aldım. Bu saate saat kaçta eve geldim? 5.30 vardır herhalde. En son yine anneme çıktım. Bir iki yine konuştuk onunla video için. Ona çekim aldım.
Öylece de evimize geldik çok şükür. Böyle arkadaşlar, bizim günlük şeyimiz bu. Rutin halimiz. Bakalım. Bugün su arıtmacı da geldi. O da biraz tabii ki bekledim mecburen. Saat kaçta geldi? 4'e geliyordu. Sağ olsun yine de yani bana uygun yaptı. Tabii toplama yaptı içine. Yeni olmadığı için. İkinci el olduğu için biraz daha uyguna geldi. İşime de geldi yani. Şahsen çok pahalı olsa yaptıramazdım.
Ne?
Özgür sormuştu su arıtmasını iş için. İş yeri 13 milyon dedi. Ay dedim ki o kadar parayı hayatta düşünmüyorum şahsen dedim.
Bak artık düşmüyor. Televizyon neden öyle?
Bebeğim o şu anda şeyde çünkü ara verdim ya, film izliyoruz da.
He.
Onu bizim eskilerden dizi vardı. Kalk Gidelim, çok iyi severim ben. Arada açıyorum böyle izliyorum. Arada dediğim aslında her akşam izliyorum. Ne yalan söyleyeceğim şimdi. İzliyorum yani. Böyle zamanımızı geçiriyoruz bir şekilde.
Beraber.
Arkadaşlar burada ben size veda edeyim. Şu saçlarımı boyayayım. Boyamış halini de atarım belki. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. İyi ki sizi tanımışım.
Evet, ben de.
Beğenirseniz, hani beğenmeyen, hani abone olmayanlar için diyorum. Abone olursanız mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar efendim.